Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Among Us oynuyoruz. Şu an karakterimi yapıyorum. Ya yabancı biri. Bunlar herhalde başladı. 5 kişi oldu. Bir yara bata bata, bir dakika, Türk müymüş? Merhaba. Başlattı bakalım, impostor muyuz? Yok, craft. Oynayacağız. Impostor. Kaç impostor onu görmedim ama. Bu tur bitsin, bundan çıkacağım. Bir impostorluydu ha, hatırladım. Ay, yanlışlıkla görevden çıktım. Arkadaşlar, bu tur bitsin, buradan çıkacağım. Bunlar direkt başlatıyor. Hangi ara öldünüz yahu? Daha yeni başladık oyunu, ölüyorsunuz. Abi ben sarı diyeceğim. Sarı ve yellow. Yabancı var ya. Bazıları şöyle yapabiliyor arkadaşlar. Şöyle yapıyor. Impostor öldürüyor. Ondan sonra da reportluyor. Bakın. Aa hayır, değilmiş impostor. Günahını aldık. Sen şüpheleniyorum. Hayır abi o. Zile bastı. White. White. White arkadaşlar, white. Heh, tamam, impostoru bulduk. Bence. Aha bulduk. Evet, sıfır impostor. Eğer was an içi olsaydı was an impostor derdi. Ha, beyaz alacağım. Ha ay, çıkacaktım değil mi? Çıkacaktım. Beyaz. Beyaz. Gitsene. Heh. Niye giremedim? Heh, tamam. Dory diye birine girdik. 8 kişi private'lamış. Hayır hayır hayır, başlama. Ne olur. Hayır, ah bu. Başladı ya. Imposter'ız arkadaşlar. Imposters Muko diye biriyle. Imposters arkadaşlar. Allah'tan ki şey demiştim. Nerede? Grammy var gibi. Kafeterya.
Gidiyoruz. Ben demeyeceğim. Sağ. Git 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 git, çabuk koş koş. Selamünaleyküm. Arkadaşlar feciye korkuyorum. Of. Burada beklemek istiyorum. Geliyor. Arkadaşlar onu söyleyeceğim. Gir abi gir. Çık abi çık. Ay görünmedim inşallah. Ay kimse yokmuş. İyi bari. Arkadaşlar bu arada benim rengim cyan rengi yani suyu. Abi şey diyeceğim. Purple diyeceğim. Purple imposter. Purple imposter. Kafadan attım, yalan söyledim. Hani imposter benim ya, oyunun amacı yalan söylemek. Peki imposter olup. Red diyor. Purple Tihe Killer Imposter. Kafadan salladık arkadaşlar. <laughs> Oley!
<laughs>
Arkadaşlar bence benim olduğum belli.
Bu arada merhaba arkadaşlar, ben ablası Bahar.
Evet.
Oyuncu Kız kanalımdan beni tanımışsınızdır. Ben de 2 saattir bakıyorum. Impostor olunca heyecanlandım. Dedim merak ettim. YouTube kanalını da bugün açtılar. Ana. Ha, arkadaş.
Ha arkadaşımmış, arkadaşımmış.
Yeni açtı arkadaşlar kanalını.
Oh. Arkadaşlar korktum şu an.
Hayırlı olsun Orhancığım.
Arkadaşlar şu an çok feci korktum. Arkadaşımmış. <laughs> Ben kapattım. <laughs>
Ama her yeri kapat.
Evet, güzel. Dust. Rend. Tihe. Killer. And Imposter. Ay yok. Nokta koydum ya. Hani nokta şeyin arkasında.
Arkadaşlar Orhan'la beraber Among Us çekeceğiz.
Arkadaşlar şu an yalan söylüyorum hep ya. Aa, lekmiş. <laughs> Arkadaşlar hep yalan söylüyorum. Oyun amacı bu, impostor olup mu yalan söylemek.
Gerçekten evet. Yani bu oyunun öğrettiği şey kimseye güvenmemek.
Ya normalde evet bakın.
Victoria.
Victory bize ha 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 ha.
Ben en çok şöyle impostor olmuştum bir kere.
Beyaz aldın değil mi?
Hayır hayır, bir sarı aldım, bir dakika sarı aldım, bir de şu şapkayı almıştım.
Tamam. Ben beyaz alacağım. <gasps> Beyaz alındı. Tam ben böyle olacağım. Yaz geldi ya. Dıkşın dıkşın. Türk var mı? Türk var mı?
Türk var mı?
Türk var mı? Oldu.
Çünkü arkadaşlar I harfini kabul etmiyor oyun.
Hı hı. Bak I yazacağım. I yazdım bak kabul etmiyor. Aa başlatıyor.
4 kişi.
Evet 2.
O zaman bir impostor olacak.
Aynen 1 2 1. Hayır.
Kramer.
Çık. Çık abi.
Çık ya, 4 kişi hemen başlattı.
Aynen yani 4 kişi de hemen başlattı. Bu bile başlatmış mı? Evet. Eğer öyle bir yazı çıkarsa başlatmış oluyor.
Aha.
Aa bak bu oldu. Abi Cihan rengini almış.
Bence sarı dursun. Ben bir kere dün akşam onun da impostor olmuştum.
Bir tane şerif şapkası vardı. Ha şu. 7 kişi bence başlatsın. Kaç impostorluydu abla gördün mü?
Bakacağım. Impostor 3 arkadaşlar.
Evet. Ama az başlattığında 2 daha da 4, 5 olduğunda da 1. Aha başlatıyor. Bismillah.
Çünkü şu impostor 3 diyor arkadaşlar.
Aynen. Impostor katil. Gene impostoruz.
Bak dedim sana sarıyla oluyorum diye. Kim?
Evet ama bu şapkayı koyup da olduk.
Çok dikkatli olman gerek.
Aa, diğer arkadaşım ya öldüreceğim diğerini.
Admin'e geç. Admin.
Atmayayım mı?
Benim en sevdiğim görev kart görevi. Bir de scroll çekme.
Aynen ama hızlı şey yapmayın, yavaş yavaş huzurlu şekilde.
Hemen de öldürdün ha.
Tamam mı? Ve huzurlu şekilde adam öldürmeniz lazım. Oh no. Victory.
Daha ne oldu da kazandınız.
<laughs> Yani arada böyle şey yapabiliyor yani. Daha hepsini öldürmedik, victory. Aa kimse rengimi almayacak. Abla öte kay. Şöyle geçelim. Gel sen de. <laughs> Arkadaşlar ben de çıkıyorum. 3 kişi kaldı. Selin diye bir Türkiye girdi.
Gir bak.
Altında Türk diye biri vardı. <gasps> Oh no. Rengimi.
Turuncu yap, turuncu.
Ha durun.
Şapka olarak yumurta.
Neden?
Ben hep öyle oluyordum.
Tamam abi. Oo.
Yavaş.
Krala bak abi, gerçekten kral. Taç takmış. O taç takılıyor mu normalde de? Yok.
Orhan diyor.
<laughs> EFN yaz kısaca.
Ne?
Hı, ne?
Saçma bir şey beklemiyorum.
Bas git diyor herhalde. Basket. <laughs> Selin Orhan nasılsın?
İyiyim.
İyiyim sen? İyiyim sen yaz.
Aa, başladı oyun.
<laughs> Bak dedim sana.
Oha! Ay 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 oy. Aa, bana Orhan git diyen hangisiydi?
Arkadaşlar
Öldüreceğim onu.
bas git diyorlar herhalde. O şeydi Esma diye biri.
Heh. Esma impostor değilsen seni öldüreceğim. Abi hepsi şey al, parayla almış.
Ne basıyor be?
Kim bastı lan? Esma bastı.
Selin yazdığına cevap ver. İyiyim sen nasılsın?
Sevdim. Ayıp olmasın. Abi ben Esma. Yeşil abi.
Yazarsan o sana oy verir bence.
Ne?
Bir dakika. Arkadaşlar ne yazdı o?
Ben de teşekkür ederim ya. Tövbe. Salak Esma yazacağım ha.
Arkadaşlar o ne yazmış öyle? Tövbe bismillah.
Tövbe tövbe abi ya. Abi Selin. Selin.
Hayır ya ona oy verme, o değil.
Selin. Hayır hayır anlamayacağım. Esma'yı
Seç. Ama boş ver ya. Yazma. Ne yazdı onu?
at. Selin
Oha. Kim senden şüpheleniyor? Bye bye Esma.
Oh şerefsiz ya. Al kapat.
Victory.
Tövbe. Esma geri mi girdi? Ha tamam. Ma.
Rengini değiştir. Şey yap. O koyu yeşil yap, üstüne de peynir geçir.
Yine impostor olursam of of of. Christ.
Olsun bu sefer.
Çıkacağım.
Git çıkma boş ver.
Şaka şaka.
Neyse sen oyna.
Dınt diyeceğim. Şaka şaka.
Neyse sen oyna bakalım.
Bunlar benim. Evet arkadaşlar. Bir dakika. Şöyle geçeyim. Uf. Evet. <clears throat> Arkadaşlar ben Barbie'den şüpheleniyorum. Ya bunu şöyle hızlıca yapmayın. Ne basıyorsunuz ya? Of. Çıkacağım abi. Hep basıyorlar ya. Sarı. Turuncu. Ya başlatmayın. Başlatın abi, imposterım. Imposterım. Görevlerim var.
Baka öldün artık. Yeter artık. Hava atıyor bize başlasın. Ciğer. Oha, ilk adamı öldürdüm. Kazandım arkadaşlar. Sen imposterdın. Arkadaşlar bir turuncu kafamda da peynir var. Öyle impostor oldum. Bir impostor Bakayı öldürdüm. Kazandım. Çık abi, 3 kişi. Gir abi. 9 kişiyiz. Al sarı güzel. Abla sen de mi gireceksin oyuna? Yok. Arkadaşlar bu arada benim bir videom daha var. Roblox videosu. Ha, bas. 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 Ya şey, öyle şeyleri kabul etmiyor. Arkadaşlar Arda diye bir Türk varmış. Yeah.
Start desene.
Ben start demiyorum ki. Arkadaşlar
Start de diyorum.
hayır yok, bir dakika, ben bir kendime özel bir harita yapacağım.
Hı, tüm renkler sana kaldı. Ben olsam o rengin üstüne bir aşçı şapkası yapardım.
Aç diyeyim. <laughs> Neyi?
Veya şunu yapardım. Gir. Mezuniyet şapkasını.
Ha yok yok, ben bunu yapacağım. Arkadaşlar şu an bekleyeceğiz. Giremiyorlar ya.
Niye çıktın ki?
Girmiyorlar ki benimkine. Among Us. Aha başlattılar. Hayır, no. No car. No car. Siyah yap.
Ben IMP misin?
Hayır, kraltık. Benim böyle bir derdim var. Aha Metin. Türk buldum. Selam.
Kod ne?
Hı? Attı niye? Beni attı.
Sebep neydi de attı, onu merak ettim.
Aslandı. Aha girdim, son anda başlattı. Hayır ya. <laughs>
<laughs> Ya çıkma işte.
Arkadaşlar ne yapacağım diye.
Sen impostor olunca onlar çıkıyor mu? Onlar impostor olamayınca çıkmıyor.
Ama bu benim kanalımda. Senin kanalında ben böyle geliyor mu 2 saattir?
Evet geliyorum.
Yalan.
Limon.
Sirke.
Limon.
Sirke.
Aha başlattım.
Limonla sirke Adile'nin aşkının kulun şeyiydi.
Oha. Arkadaşlar şöyle başlatmayın geliyoruz diye herkes geliyor.
Allah rahmet eylesin.
Çıkacağım. Arkadaşlar. Bir dakika.
Özür dilerim.
Evet arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Hoşça kalın.